yirmi dokuz Ekim bayramınız kutlu olsun.
Merhaba. Hoş geldiniz.
Yani iyisiniz.
Sağ olun, iyi. Siz nasılsınız?
bin dokuz yüz yirmi üçte Cumhuriyeti ilan halkın kendi kendini yönetmesi demektir. Cumhuriyeti korumak, onu yaşatmak.
Bugün heyecanlı mıyız? Bugün Cumhuriyet Bayramı. Neler yapıyorsunuz bayramda? Ben size çok güzel bir sürpriz hazırladım. Bayram hediyesi. Bugün ikide, yani birkaç saat sonra güzel bir park açacağız. Parkımızı gördünüz mü? Şurada bir park yaptık. Evet, bu mahallenin çocuklarına gördüm. Sen gördün. Orada çok güzel oyuncaklar var. Size park bir bayram hediyesi olsun dedik. Cumhuriyet ne demek? Herkesin eşit olduğu, bütün vatandaşların eşit şekilde eğitim alabildiği, kentin ve ülkenin olanaklarından eşit yararlandığı, kızların, oğlanların birlikte okula gittiği, güzel eğitimler alıp ileride iş hayatına, meslek hayatına katıldığı bir yönetim biçimi. Sizi bekliyoruz. Teşekkür ederiz.